Yazır Mahallemize kazandırdığımız Selçuklu İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Cumhuriyet Polis Merkez Amirliği'nin resmi açılış törenini güzelliklerle dolu olan rahmet ve mağfiret ayında yapıyoruz. Bölgemizin böyle bir merkeze ihtiyacı vardı. Bize bu ihtiyaç bildirildi. Tabii ilk etapta bizden sadece yer temini istenmişti ama biz binanın yapımına da talip olduk. Elhamdülillah. Bugün değerli İl Emniyet Müdürümüz Engin Diş ve İlçe Emniyet Müdürümüz Ersan Aydın'ın da çok değerli katkılarıyla binamızı tamamlamış olduk.